Aydın Engin hayatını kaybetti. Geçirdiği ameliyat sonrası oluşan komplikasyonlar nedeniyle bir süredir yoğun bakımda tedavisine devam edilen gazeteci Aydın Engin, seksen bir yaşında yaşamını yitirdi. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti üyesi, sürekli basın kartı ve iki bin yirmi bir Burhan Felek Basın Hizmet Ödülü sahibi gazeteci Aydın Engin yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü vefat etti. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu, Aydın Engin'in ölümünün ardından bir mesaj yayınladı. Mesajda şu görüşlere yer verildi: değerli meslektaşımız, usta gazeteci, yazar Aydın Engin'in vefatı dolayısıyla eşi Oya Baydar ve oğlu Ekim Engin'in acılarını yürekten paylaşıyoruz. Ayrıca ailesine, sevenlerine ve basın topluluğumuza başsağlığı ve sabır diliyoruz. Türkiye Gazeteciler Sendikası ise, yarım asrı aşkın meslek yaşamında haberleri, röportajları, yazıları ve kitaplarıyla unutulmaz izler bırakan Aydın Engin'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Gazeteci milletinin başı sağ olsun, açıklamasında bulundu. Aydın Engin'in ölümüne ilişkin meslektaşlarından başsağlığı mesajları paylaşıldı. Gazeteci Barış Yarkadaş, Türk medyası güçlü bir kalemini, gazeteciler ise, Aydın abi, sini kaybetti. Aydın abi ile Gazeteciler Meclisi girişiminde ve Ç G D İstanbul Şube B Ş K. Yaptığım dönemde mesleki mücadele vermiştik. Bitmek bilmeyen bir enerjisi vardı. Tırmığın tadına doyulmazdı. Allah rahmet etsin, ifadelerini paylaştı. C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Aydın Engin abinin devri daim olsun, ışıklar içinde uyusun. Oya abla başta olmak üzere bütün ailesine, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum, ifadelerine yer verdi. RTÜK üyesi İlhan Taşçı ise, ömrünün yarım asrını gazeteciliğe adayan Aydın Engin yaşamını yitirdi, muzip gülüşü, kurultay anıları bizimle. Yattığı yer incitmesin, mesajına yer verdi. C H P Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya, basın dünyasının duayenlerinden, demokrasi ve barış mücadelesinde birlikte olduğumuz değerli yoldaşım Aydın Engin hayatını kaybetti. Ailesine ve yakınlarına sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Işıklar içinde uyusun, dedi. H D P eş Genel Başkanı Mithat Sancar, sevgili ağabeyim, usta gazeteci, bilge insan Aydın Engin'in vefat ettiğini öğrenmenin derin üzüntüsü içindeyim.
Kaybımız büyük. Kendisine rahmet, sevenlerine sabır diliyorum. Başımız sağ olsun, mesajını paylaştı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, gazeteci Aydın Engin ölümüne ilişkin şu mesajı paylaştı, köşesi, Tırmık'ta yazdığı yazılarla basın dünyamızın kıymetli isimlerinden gazeteci Aydın Engin'i kaybettiğimizi üzüntüyle öğrendim. Merhuma Allah'tan rahmet, değerli eşi Oya Baydar başta olmak üzere tüm yakınlarına ve okurlarına başsağlığı diliyorum. DİSK'ten yapılan açıklamada ise, DİSK üyesi sendikaların ilk eğitimcilerinden, sendikaların basın yayın çalışmalarında ve emeğin hakları mücadelesinde büyük katkısı olan ülkemizin deneyimli ve usta gazetecilerinden Aydın Engin'i kaybettik. Anısı önünde sevgiyle saygıyla eğiliyoruz, denildi. Meslek örgütlerinden yapılan açıklamalarda da şöyle denildi, Çağdaş Gazeteciler Derneği, Gerçekleri, Tırmık adlı köşesinde okuyucularıyla paylaşan, elli üç yıllık meslek geçmişi, birikimi ve dik duruşuyla, kaleminin onurunu koruyan meslek büyüğümüz ve üyemiz Aydın Engin'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kaleminin aydınlığı genç gazetecilerin üzerine olsun. Basın iş, dostumuz, meslektaşımız, büyüğümüz Aydın Engin'i kaybettik. Son yazısında, kendimi Nadas'a bırakıyorum, demişti. Öğrencileri olarak bizler de tırmık olup tohumları yeşerteceğiz, yolundan yürüyeceğiz. Aydın Engin bin dokuz yüz kırk bir yılında İzmir Ödemiş'te doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenim gördü. Mesleğe bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ortam dergisinde muhabir olarak başladı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir arkadaşıyla birlikte İ S T A Haber Ajansı'nı kurdu ve yönetti. Politika gazetesinin yayın yönetmenliğini yaptı. Cumhuriyet gazetesinde önce haberci, sonra yazı işleri müdürü ve köşe yazarı olarak çalıştı. Bu dönemde birçok televizyon programını da hazırladı ve sundu. Agos gazetesinde köşe yazıları yazdı. T G C Başarı Ödülleri yarışmasında üç kez ödüle değer görüldü. Ben Frankfurt'ta Şoförken ve Tırmığa Tırmık adlı kitapları yayımlandı, yazdığı Devri Süleyman siyasal kabare oyununu sahneledi. Halk oyuncuları tarafından oynanan oyun aralıksız yedi yüz seksen iki kez sahnelenerek bir rekorun sahibi oldu. Aydın Engin son olarak T yirmi dörtte yazıyordu. iki bin yirmi bir Burhan Felek Basın Hizmet Ödülü'ne değer görüldü. Yazar Oya Baydar ile evli, bir çocuğu var, sürekli basın kartı sahibiydi.